Herkese merhabalar, ben Mert. Bugün yanımda UlquiorraGaming'de Umut var.
Merhaba arkadaşlar.
Hunger Games oynuyoruz. Evet, direkt ortaya abi. Aa, koşamadım.
Biri de aşağıdan kendi şeyini yazıyor.
Aynen o. Ne yapsam ben çok önceden kapatsam mı orayı?
Karalarız. Neyse. Mert arkandayım, haberin olsun.
Sağ. Gel abi, buradan yapıştır, nereye gittiğimizi bilmiyorum. Aa gel. Tren istasyonuna.
Koş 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 koş.
Çabuk abi.
Arkadaşlar neydi, ben başkasının neydi Minecraft'ıyla oynuyorum. Çünkü benimkini kullanıcımı kabul etmedi.
Niye hala çözemedik yani?
Video yüklendiği için de modeme rest atmak istemiyorum. Belki ondandır.
Üşeniyor adam. Sesi çok açık sanki ya.
Üşenmiyorum. Sanki videoyu hani yüklemek istediğim için olabilir mi?
Ha, o da var. Abi çabuk dal, adam var çünkü. Ben şuradaki chest alayım, sen beni koru.
Abi stickle vuracağım adama ha.
Ben de kılıç olsa veririm abi sana da yok.
Bende de stick var, taş bulak.
Abi ne yapalım şimdi, şurayı boşaltalım.
Oha, pantolona bak.
Abi adam gitti ya. Üf. Kaçırdık.
Gel başka bir yere gidelim. Burada başka ne vardı?
Dur abi. Şurada var bir tane. Ha, boşaltmış. Ben bu adamı kovalayıp öldüreceğim abi. Trene doğru koş sen aşağıdan.
Ne tren? Dık dık. Abi
Indian indiriyoruz.
şu önümüzdeki ne mi?
Aynen şu an kovalıyorum ben onu uzaktan.
Abi ben stickle mi vuracağım adama?
Sen yavaşlat, ben indiririm.
Ben aşağıdan takip ediyorum.
Ben de yukarıdan abi. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar biraz da lag olabilir çünkü yükleme var bir yandan.
Ben de lag olmaz. Sıkıntı yok. Allah. İndirdim kanka.
Abi yayı bana geldi ya. Hani
İyi. Ah, yanlış yere atladım lan, yandık ya.
oku var mı adamın?
Bakacağım. Ben 10 tane oku var, vereceğim bir saniye.
Atsana.
Şuradan şu chest'i alayım da. Sen neredesin? Senin neyin yok? Bunu ben alacağım.
Oku.
Bir saniye, şunu gel.
Aa, varmış, 5 tane var. Tamam. Atamam.
Gel. Gel al, gel al. Şuradaki chest'i boşaltayım ben de.
Çocuk o eşyalar yok olursa var ya seni döverim.
Yok, sıkıntı olmaz abi. Aa, buradan yukarı çıkması biraz dert sanki.
Vay sahte kılıç ha.
Taş balta da var, ister misin?
Derken.
Efendim?
O da olur canım.
Aa, gel, deri zırh vereceğim sana. Al abi. Pantolon lazım mı?
Pantolon yok mu? Var var var.
Tamam, neyse o zaman. Şunu koyalım şöyle, böyle yap. Al. Tamam.
Tamam neyse hadi gel diğer taraflara gidelim. Biz burada oyalanmayalım.
Kaleye girelim. Kaleye gidelim kanka.
Kale ne taraftaki?
Şu arkamızda kaldı. Trenin oraya çıkalım da. Aa, burada crafting varmış. Bunu ezberledik. İyi oldu.
Nasıl kaleye çıkması biraz dertli.
İki tane iki demir bulursak. Ha ben bu map'i hatırlıyorum lan. Ben bu kuleyi hatırladım.
İki demir değil kanka, bende bir tane ayrım var.
Tam bir demir.
He, şuradan bir yerden giriş olması lazım ama.
Abi hatırlıyorum da sen eskiden bu map'te oynarken en üst kattan aşağı düşüp ölmüştün.
Aa evet hatırladım. Kötü kötü bir deneyimdi.
Sen ne yaptın oğlum oradan aşağı?
<laughs> Abi sen buradan yukarı çık çabuk, sonra lav akıtacağız. Uf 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 uf.
Bak akıttığın an söverim çocuk.
Yok yok sen çık, şey korkma hiç ya, merak etme yani.
Sanki bir şeyler yapıyor gibi bir hal.
Yok da yok, itemleri ayarlıyorum.
Ay ha ben buradaki gizli chat'i ay chat'i <laughs> chest'i hatırlıyorum.
Gel bot var. Chat. <laughs>
Kulenin taşlarının dışında ve bir taş balta daha buldum.
Ha güzel, gel aşağı.
Bakayım oğlum daha var mı chest? Yok.
O bir tane var.
Abi lava akıtırsan zaten direkt aşağı atlayacağım da o kesin.
Sen gel de ben akıtacağım. Puşlar çıkmasın böyle. Üh come on. Gel bak ne vereceğim, dur.
Bu muydu abi taş?
Ayakkabı.
Kapatırlar ki bunu.
Yok kapanmıyor.
He.
Aa.
Kapandı.
Vay be.
Ezik.
Neyse hadi gidelim.
Ne, ayakkabı verecektin?
Ayakkabım varmış zaten, deri verecektim çünkü.
Ayakkabım yok ki.
<laughs> Nasıl yok ya? Aa yokmuş lan.
Yok. O benim normal ayağım falan.
Doğuştan ayakkabılı. Şimdi bu taraftan gidiyoruz, gel. Ay, şurada arkada evler olacak, onları basalım.
O ben gene şeyi koymayı unuttum ya.
Ne ya?
Kronometre. <laughs> Kronometre.
Neyse zaten kurmana gerek yok. Kazanınca bırakacağız. O kadar.
Kazanınca mı ölünce mi? <laughs>
Yok. Kazanacak şansımız yok başka. Şu küçük inşaatı basayım. Ha, boş.
İnsan Yo abi. Ben açtım.
Boş chest.
Açtım. İki tane iki deri zırh, bir taş kılıç.
Boş ama.
Yemek çıktı bir de.
Yanlış olmasın abi.
Abi daha bak istersen bak elime bak.
Taş aa lan. Şu oda buradaymış. Gezmeye gerek kalmadı. Alayım da adamlar almasın.
Ya say <laughs>
Bu nasıl labirent gibi. Aa, içimden çık. Tamamdır. Şu eve girelim dur. Ha, ev mi lan bu? Arabaymış.
Ev.
Ha, dandirik.
Chest mi varmış orada be?
Dandirik.
Abi Allah.
Neredesin? Neredesin? Savaşıyor musun?
Hayır hayır arkandaki <laughs> sakın koşma sakın. Abi şuradayım işte. Abi abi sakın koşma.
Tamam gördüm gördüm.
Kapının oradaki tuzağı açmışlar. Hani biraz daha ilerlese gidip sıvayım lava.
Hadi be, neyse dur, iyi ki düşmedin ha, berbat etmedin. İyi gidiyoruz çünkü.
Ben ezik miyim oğlum?
Hiç kardeşim. Şuraya girelim. Bunun otogar mı burası?
Kanka gelsene bir ya. Daha deminki eve gelsene.
Neredesin? Daha demin nereye girdim ki ben bilmiyorum. Ha şuraya mı? Oğlum çok büyüktü, gözüm yemedi.
Abi gel gel. Şurada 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 bir şey var da.
Ne var çok merak ettim. <laughs> Çekil bakayım.
Ne var orada?
Bu ne lan?
<laughs> Kanka bunlar ne?
Geç abi ya.
Şu yukarıdaki küçük küçük.
Onlar. Onlar süs dekor herhalde.
Hı.
Ay buldozer mi lan bu ne?
O maşallah. Buldozer harbi.
Ah, bu ne?
Abi korktum lan, aşağı düşme yeri var sandım orada.
Çıkamayacaksın. Giremesinler. Ah, nereye gitsek? Şu eve girelim, küçük eve.
Ben de onun yanındakine gireceğim.
Chest gördüm ama ha, ya buraya alamaz onu, hayatta alamaz.
Sen evin içine baktın mı? Küçük eve bakıyorsun. Abi kesin şuralarda bir şey olacak abi.
Küçük ev arıyorum.
Şu düğmeye bassan mı? Basıyorsun, patlamaya başlıyorsun.
Işığı yaktı. Yok artık. Asarım herhalde kendimi.
Abi bu <laughs> çift double chest var.
Nerede buldun?
KS 3 balık, 3 tane domuz eti.
Lan ben de kase attılar sandım. Kase kaseymiş.
<laughs> Aha bir tane daha sandık. Oo güzel.
Lan tövbe bismillah.
Gold ayakkabı.
Neredesin oğlum? Aa, oğlum lan korktum ha. Yeminle korktum ha.
Ha burada alt kat var abi.
Abi deathmatch'e kalacağız abi. Çok çabuk ol. Çok çabuk ol.
Niye?
Abi bana göre bir şeyin var mı? Neyin var?
Abi ben lağıma geldim.
Abi burada deathmatch var mı acaba bu serverda? Abi lağımdan çık.
Abi yemek yiyen sen miydin daha demin?
Evet lağımdan çık.
Korktum lan.
Ha, şuradan girdin değil mi? Abi yıldırımlar bana kayıyor.
Abi yıldırım senin yerini gösterir.
Biliyorum.
Kaç kişi kaldık ki?
3 abi.
Oo.
Çık oradan, bana verecek item varsa onları ver.
Sadece bir ayakkabı verebilirim.
Aa, ne ayakkabı?
Deri.
Ha, bendeki altın oğlum, geç.
Kardeşim ben kaldım burada.
Abi o zaman lağımdan başka yere çık, ben seni bulurum.
Tamam bug yaptım. Çıktım.
Ha, iyi tamamdır.
Karpuzu koydum ben. <laughs> Kaldı karpuz.
Yok kırabiliyorsun.
He. Kapıları kırabilir miyim?
Hayır o kadar da değil. Sadece ben
Sen neredesin? Ben orada deminki lağımlı evdeyim.
neredeyim lan ben? Tamam öyle spawn'a gel. Yani base'e, ortaya.
O nerede ki o?
Oradan düz kır. Lan nerede ki bu?
Clay'li bir ev var burada.
Ha, Clay'li evin çaprazına doğru gel. Yanına, sağ tarafına.
İçine girsen.
İçi boş. İsmimi görüyor musun? Bak bak bak.
Gördüm.
Tamam oraya bak bak. Ben bu evdeyim işte.
Abi şimşekler.
Niye adamlar yok ki abi?
Adamlar yok. Şimşekler adamın yerini belirliyor.
Aydınlattığın için sağ ol. Ha gel gel, sende şey çıktı, ayakkabı. Ayakkabı demişim, pantolon. Al. Şunu da al.
Uf, sağ olasın kardeş.
Önemli değil. Şu yan eve de girelim. Sonra ortaya mı aksak? Güneş batıyor.
Biz bence direkt ortaya bakak. Abi adam, oha, diamond kılıçlı.
Ben şu eve... Abi neredesin abi, neredesin? Neredesin neredesin?
Ortada adam.
Girme dur, girme.
Ok atmaya başladım oğlum.
Tamam abi sen o kadar... Oha bu ne lan?
Hı.
Abi zor almamız bunu yalnız. O gelecek.
Korkar gibi.
Çok çok harcama. Sen 2 dakika bekle, ben şuradaki chest'i boşaltıp geliyorum.
Abi ben de onun etrafından dolaşıyorum da.
Dayan azıcık.
Abi adam çıkıyor. Yapma hayır.
Abi abi. Neredesin?
Ben ortaya atladım.
Psikopat abi, adam indirecek şimdi. Adam ok.
<laughs> Arkamda mı?
Evet abi ben de geliyorum ama dur. O proluk yaptım. Umut şimdi geri dön ortaya.
Neyim?
<laughs>
<laughs> Atla aşağı.
Oğlum adam diamondçı baba.
Abi hayır.
Umut. Yapma be.
<laughs>
Yapma be. Sana ne oldu?
Acı bana.
<laughs>
Lan nerede lan nerede? <laughs> Laka girdi.
Evet abi sonun ne oldu senin? Dur reklam yapıyorlar ya.
Öldüm galiba.
Öldün mü?
Allah. Abi bir bak.
Ölmüşsün.
<laughs>
Yok bu sen değilmişsin.
Öldüm öldüm. Bak şuradayım.
Öldün mü?
Allah söylüyorum.
Sonun kötü oldu abi.
Neyse. <laughs> İnşallah beğenirseniz.
O zaman <laughs> bugünlük de bu kadar.
<laughs> Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın.